Su damlası olsaydım ben orada Uludere'de olmak isterdim. Ben bir su damla olsaydım arkadaşlarımın yanında olacaktım. Ben, ben bir su damlası olsaydım kedilerin yanında e, yaşardım. Damlası olsaydım arkadaşlarımın yanında olsaydım. Su damlası olsaydım ormanda hayvanlara su verirdim. Ben ben su damlası olsaydım ben evde kalardım. Çünkü ben üşüm, ben istemiyorum üşümeyi. Damlası olsaydım ben de alırdım. Orada göl var, su var. Ben su damlası olsaydım İstanbul'a gidecektim. Çünkü ben hiç gitmedim.
Su damlasında olsaydım çiçeklerin üstünde olurdum. Çünkü çiçekleri çok seviyorum.
Su damlası olsaydım hem baloncu da olsam. Su damla olsaydım. Ağaçlara sorardım. Ben su damlası olsaydım çiçekleri çok severim. Su damlası olsaydım Osmaniye'de olurdum. Orada arkadaşım çünkü yaşıyor. Su damlası olsaydım arkadaşlarım yanında, arkadaşlarım yanında kalsaydım çünkü ben onları çok sevdim.
Su damlasının içinde olsaydım ağacın, ağaçların yaprağında olurdum.
Olsaydım güz gözünde olurdum. Damla olsaydım İstanbul'daydım.